Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Mart Perşembe Kocaeli birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, yedi, sekiz, dört, beş, üç, altı, bir. Birinci ayak iki, yedi, sekiz, dört, beş, üç, altı, bir. İkinci ayak bir, dört, yedi, iki, sekiz, altı, beş. İkinci ayak bir, dört, yedi, iki, sekiz, altı, beş. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı bir, iki, üç, beş. Üçüncü ayak bir, iki, üç, beş. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi numara ilk parıltı Görkem Özçelik'le tekimizdir. Birinci ayakta yedi ilk parıltı tekimiz. İkinci ayak sekiz, yedi, on üç, beş, bir, on, iki, üç. İkinci ayak sekiz, yedi, on üç, beş, bir, on, iki, üç. Üçüncü ayak beş numara Marsilyalı Ayhan Kurşun'la tekimizdir. Üçüncü ayakta beş Marsilyalı tekimiz. Dördüncü ayak iki, bir, dört, altı. Dördüncü ayak iki, bir, dört, altı. Beşinci ayak iki, bir, üç, beş, dört, altı. Beşinci ayak iki, bir, üç, beş, dört, altı. Son ayak üç, iki, dokuz, beş, on bir, sekiz, yedi, altı, bir, on iki. Son ayak üç, iki, dokuz, beş, on bir, sekiz, yedi, altı, on bir, on iki. Kocaeli tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.